Evet. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomuzu hatırlarsanız iki dönüm bir buğday biçmiştik. O 700 kilo verimle. O buğdayı sattık bu arada. 1380 kilo geldi. Yani hemen hemen 700 kilo diyebiliriz. 690 kilo pek bir şey fark etmez. 700-690. Tarla iki dönüm olunca, yani arkalı bir yer olsa belki 10 kilo 10 kilo bir şey fark edebilir mi? Aman, artık sanmıyorum. Daha doğrusu buğday artık olmuş 2,5 lira. 2400 lira 10 kilo buğday, yani 25 lira arkadaşlar. Az değil. Dönümde 10 kilo fark ettiği zaman iki dönümde 50 TL yapıyor. Yani 50 TL'de bir gün yaşayabilirsiniz artık. <laughs> Türkiye'de iyi kötü bir gün yaşanabilir 50 TL'ye. Şimdi Doğanlar pulluğu takalım. 4 dönerliyle süreceğiz. Geçen sene de orayı dönerliyle sürmüştük. Oh. Hava bugün çok sıcak değil. Serin sayılır hatta. 26-27 derece olacakmış en fazla. Yaldır yaldır gidiyoruz aşağı doğru. Evet, harika. Pullukta da bir tane şey yok. Niye yürümüyor lan motor? Motor boştaymış ha. Oha. Pullukta da hiç çivi yok ya. Bir orta kolun çivisi var, o da herhalde pulluğun kendisinin değil. Ya bu çiviler bizim aslında eksiksizdi. Birden hepsi kayboldu ya. Ne oldu anlamadım. O ara bir şeyler oldu. Tüm çiviler kayboldu. Hatırlarsanız en son tırmık çekmiştik. Kollar tırmık ayarında şu an. Yanaşacağız inşallah bugüne arkadaşlar. Tamam. Şu an olmuştur büyük ihtimalle. Motor ünlem işareti yaktı. Bunu soğukken çok ileri geri yaptığınızda, özellikle debriyajsız, bu işareti yapıyor. Birazdan motor biraz ısınınca geçer, söner.
Bu arada pulluk mısır yeri sürümlerinden beri kullanılmıyor. Bakın şöyle. Anlayacağınız üzere tabaklar paslandı. Yani şöyle üstündeki tabaka. Toprağa girden zaten direkt atar bu pası. Şunları yamulttuk biz bu arada mısır yerlerini sürerken. En son mısır yerlerini sürerken kullandık. O zaman da şunlar yamulmuştu. Babam buralara destek atmış. Bakın şöyle demiri güçlendirmiş kaynakla. Örtücüler. Onların hepsini yamulttuk yani. Şimdi şuraya koyalım. Yanındaki pulluktan çiviler alalım. Ya gerçekten tüm ekipmanlarda eksiksiz çivi vardı. Şu an yok yani. Çivilerin hepsi kayboldu. Bir ara köydeki ufaklıklar çivileri almışlar. Şakasına diyelim. Onlardan geri aldım ben de. Onların aldığı günden beri bizim çivilerde bir noksanlık var yani. Olmaz. Şunu da biraz şey yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle iyi. Bu arada siz az önce pulluğa çarptınız, fark etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, tarlaya geldik fakat pulluğun piston hortumlarını takmamışız. Yani bunları takmadığınız zaman anlayacağınız üzere bu pulluğun döner işlevi <laughs> kalmıyor. O yüzden inelim şunları bir takalım. Bu arada görüyorsunuz arkadaşlar ya abi yalatmışız ya. Şuna bakar mısınız ya? Yalatmışız yani. Benim parmaklarım küçük bir de ya arkadaşlar. O yüzden böyle 4 parmak gidiyor. Şöyle 3 parmak. Abi yapıyoruz bu sporu ya. Biz şaka değiliz ya. Biçiyoruz abi. Şunu alalım. Eldiven de yok artık. Şöyle elimize temizleyivereceğiz. Ne yapalım? Jack sistemi çok kolay bu arada. Şu sistemler baya güzel ya. Çoğu yerli traktörde de var artık bunlar. Hattatlarda falan gördüm. Tümosan Maxima'da var. Baya rahat yani. Benim gördüğüm bildiğim onlarda var. Şu an pulluğun dönmesi lazım böyle. Çukur dışarıda kalacak. İçeride mesela tarla geçen sene şuradan başlamıştık. Bu sene buradan başlayacağız ki şurada geçen sene kalan çukur bu sene buraya taşsın. Buraya burada kalsın. Tarlanın bu sayede tesviyesi sağlansın arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim bakalım neler olacak, ne bitecek. Pulluğu bir kaldırıp çevirelim başta da. Yeşile takmıştık. Yeşille çevireceğiz. Evet. Şu an döndü arkadaşlar. Şu arka camı da açayım ben size de siz de güzel güzel görün.
TR6'nın kollar canını verdi pulluğu indirirken. İnşallah sürülür bu arada ha. Tav var mı bilmiyorum. Oo güzel oluyor, güzel. Devam. Pulluğun anız örtmesi bayağı iyi ya. Allah'ım dinozor ya. Koşuyor ya bu TR6. Şuna baksanız arkadaşlar. Yok hani hakikaten. Şu an 7 kilometreyle gidiyor bakın. 1300 devirdeyim. Gaza bastığım anda motor kendini topluyor. Ve arkadaki derinlik de bu yani. Tabaklar gözükmüyor bakın. Baksanıza. 9 kilometre şu an. Heh, kapımız da kapandı kendiliğinden. Bu arada fotokopi çekiyoruz. Ne dediğimi şimdi anlayacaksınız. Biçer videosunu izleyenler, bu tarlanın biçimini izleyenler anlayacak. Yine boruları çekmiştik. Yine çekeceğiz. Yine eldiven yok. Her taraf toz oldu bu arada. <laughs> Konuşmayı unutmuş gibi adam. Ya mala bağladım. Nereye gidiyorum ya? Her zaman ikilemde kalıyorum abi. O kadar saçma ki boruların tarla kalış şekli. Acaba hangisini söküp de hangisini çeksem bilemiyorum ya. Şunları da alalım. Ay. Gel bakalım borular. A0 Türkçe gel bakalım borular. Pors'ta su bitti bu arada. Pors'a şuraya yaklaşınca ben size bir göstereyim Pors'u. Bu sene buradaki rezilliği bir görün arkadaşlar sizde. Buradaki pancarlar falan hep kaldı şu anlık yani su yok. Kuyularda sular azalıyor yine. Perişanlık kol geziyor bu sene. Şunu az itelim de pullun tekeri falan basar şimdi buraya. Abi şu duruşa bakar mısınız ya? Dozerus dönerli pullukla motor çok yakıştırıyor. Şimdi Doğanların rengi de yeşil turuncu, böyle nasıl diyeyim? Hani o alışagelmiş tarım ekipman renklerinden değil. Bir şey duruyor, böyle etkileyici duruyor. Baksanıza. Aynalar parlayınca görün siz bir de bunu.
Kamera kayıtta mı? Şuna bir bakalım. Boş çekmeyelim arkadaşlar. Şuna baksanıza. Derin sürümlüğümüz iyi. Pulluğun anız kapatması falan çok güzel. Olay ya bence. Devasa ya iyi ya maşallah diyelim de. Ya görüntü hoşuma gidiyor TR6'da. TR6 ve dönerli pulluk. Çok güzel ikili yani. Keyif verici bir iş. Bu arada ben çok az anız sürdüğüm için şöyle taze anızı sürmek bir başka oluyor. Ha, anız sürüyoruz. Ama hani ilk yazın kıraçları sürüyoruz. Onlar böyle taze anız gibi zevk vermiyor arkadaşlar. Evet, devam. Motor harbiden koşturuyor ya. Mısır yerlerinde tabii imanı gevriyor motorun da. Mısır yerleri çok çok ağır çünkü. Mısır ektiğimiz bölgelerin toprağı da ağır biraz. Yani bölgelerin de, daha doğrusu burası bayağı ağır toprak da anız olduğu için ne kadar ağır olabilir yani şu an. Bakın çamur yapışmış ama bu büyük ihtimal şeydendir. Şimdi dayımın sınırda olduğu için dayımın pancardaki tabancar büyük ihtimal bizim tarlaya su atıyordur. Bakın arızayı söndürmüştü motor, tekrar şu an yaktı. Pulluğu çevirince yine yakıyor. Biraz daha ısınması lazım motorun. Gaz verince biraz daha düşürüyor. Arızayı söndürüyor. Bu arada şuraya gelmişken ben size gelin porsuğu bir göstereyim, porsuğun halini. Ya da ona en son mu göstereyim? Yok, gelin şimdi gösterivereyim. Şuradan şöyle koşayım. Baksanıza hiçbir şey yok. Kupkuru toprak var sadece şu an göreceğiniz. Burası normalde şu ağaçların dibine kadar dolu bir porsuktu arkadaşlar. Yani gerçekten korkutucu bir görüntü ya. Şuna bakar mısınız? Belli oluyor mu buradan? Sıfır su. Burası normalde gerçekten şu ağaçlara kadar su gelen bir drenaj kanalı. Sıfır ya. Normalde burada dayımın su motoru duruyordu.
Bitik yani. Baksanıza şöyle. Kurumuş ve altı da bataklık bu arada. Dün akşam bir abi anlatıyordu. Hani az çok su gelen yerler var. Su gelsin diye girmişler buraya, yani şey yapacaklarmış işte biraz. Kürekle alıcı atmak için. Yani bir yere böyle çukurlaştıracaklar, alıcıyı oraya atacaklar. O çukura su birikecek falan filan. Adımını attığı anda şöyle saplanmış dizlerinin üstüne kadar. Ve tek kişi olsan çıkamazsın diyor. Tehlikeli yani. Yanında Allah'tan biri varmıştı, çekmişler kollarını. <laughs> Bataklık yani altıda. Hani sonuçta yıllardır su var. Yıllardır bu etraftaki tüm tarlalara bu porsuklar bakıyordu, artık maalesef kurudular. Seneye inşallah olacak. Vallahi bilmiyoruz, böyle giderse ne olur. Hani bu mevkide normalde burası bizim köyün çayırları. Sulak bir bölge. Ve kuyuların bazıları porsuktan besleniyormuş. Yani porsuk gidince kuyuların da bazıları bitti. Evet bakın gördünüz mü? Motor biraz devri yakalayınca arıza ışığı söndü. Bu arada şu motoru 9'a alalım. 9'a rahatça gider ya. Biraz da derinliğimizi arttıralım. 9'a maşallah koşuyor. Şu an 1700-1800 devirle 7, 7.5, 8 yapıyor. Tarla zaten 2 dönüm. Buranın süreceği 15-20 dakika totalde. Şu an müzik falan dinliyorum bu arada ama tabii telif yememek için kapalı. Normalde müzik dinleyerek yapıyorum bu işi.
Evet arkadaşlar. Tarlanın an itibariyle yastık başına gelmiş bulunmaktayız. İki dönüm olduğu için yani çok bir şey sürmedi tarla. O yüzden video da biraz kısa oldu. Daha doğrusu kaç dakika oldu video hiç bilmiyorum da. Zaman hızlı geçti yani burada. Artık videonun süresinde nasıl geçiyordur bilmiyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için de. Şu su şişesinin sesi sinirimi bozmaya başladı artık. Takır tukur sürekli vuruyor. Onu birazdan icabına bakacağım inşallah yoldayken.
Ya buranın yastık başında sıkıntı, biraz ağaç var. Pulluğu döndürüp de mi gelse? Yoksa <coughs> böyle geri geri mi gelsem kararsız kaldım aslında ama geri geri gelme kararı aldım. Çünkü orada pancar var, diğer tarafta ona çıkamayacağım fark ettim biraz geç olsa da. Kafa geç çalışıyor abi, yok yani, yok, ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, buradan sonra bir de diğer yastık başı var, ardından tarla bitmiş olacak. Şu an bu yastık başının son sırasını gideceğim. Daha gidemem çünkü şu ağaç dallarının altına girmiyor motor. Kabinsiz motor olsa girer belki ama. Eyvah, tepe lambasına geldi. Kırılırsa ağlarım. Hızlı geçeyim, ne olacaksa olsun ya böyle. Evet, bu yastık başı bitti. Girebileceğim bu kadardı. Zaten ekiliş de olmuyor oraya. Sürerken giremeyince ekerken de giremiyorsunuz yani otomatikman.